Hüznümü sorma yolcu, oturup yanımda. Ben zaten boğulmuşum kendi tufanımda. Bir de sen deşip yaramı tuz biber ekme. Zaten tuzdan gemiler yüzüyor kanımda. Sen şevk ararsın bende. Bende olan gamdır. Gamdan gayrı bir nesne bulunmaz yanımda. Neşeden haber sorma, İzi yoktur bende. Çoktan yandı neşe ateşi suzanımda. Gam yurdunun bülbülüyüm ben bu yerlerde. Her gamın bir sebebi vardır figanımda. Dertsizler anlamazlar, anlatsam da derdim. Bir nice ateştir bu ateş hicranım. Bakıp da zannetme ki badedir içtiğim, kederden gayrı bir şey yoktur fincanımda. Dert ehliyim, zevkten azade yaşarım ben, bulunmaz bir günlük sefa serencamımda. Her gün yeni bir dertle uyanırım sabaha, gün olur bin dert birikir akşamlarımda. Karanlık gecelerden yanılıp dem vurma, dünyanın gamı buluşur uykularımda. Ateşler içinde kıvranırım her gece, kabuslar sıraya girer rüyalarımda. Karanlık girdabı çeker kendine beni, dehşet dalga dalga gezer azalarım. Kalbim helacan içinde vurur göğsüme, sanırsın hançer dolanır damarlarımda. Ne gecem gecedir, ne gündüzüm gündüzdür. İkisinin payı birdir yaralarımda. Ey yolcu, demedim mi sana deşme yaramı? Yoksa sen de yanarsın ateşi ahımda. Beklersin ki gül açsın, bülbül ötsün bu yerlerde. Bilmezsin ki gül açmaz benim baharımda. Her can dayanmaz bu denli derde, bil ki daha nice dert vardır benim feryadımda.
Ey yolcu, dinle, bak ki bu ne acayip haldir. Böyle bir şey görmedim ömrü hayatımda. Zulüm var, zulüm var ve ben çok çaresizim. Zulüm var, zulüm var benim öz diyarımda. İşte böyle yolcu hali pür melalimiz. Daha neler olur bilmem yarınlarımda. Belki dert azalır, belki artar kim bilir. Bir bilsem neler dolanır hülyalarımda. Umumun derdi sessizce gelir bulur beni. Ah olur yükselir Mevla'ya dualarımda. Şimdi git yolcu, anlat beni her yerde. De ki bir garip Zeynal var hatıralarımda. Herkesin derdini dert edinir kendine. Feryadı hala çınlar kulaklarımda.